Zümrüdüanka kalpleri. Refik Korkmaz eğitimleri dünyaya zümrüdüanka kalplerini gösteriyor. Bugüne kadar hiç kimse Refik Korkmaz eğitimlerinden önce zümrüdüanka kalbini görmemişti. Refik Korkmaz eğitimleriyle insanlık zümrüdüanka kalpleriyle tanıştı. Bu bir zümrüdüanka kalbi, kırık. Manisa Spil Dağı, zümrüdü Ankaların Kaf Dağı. Şurası kalbin alt kısmı, burası karıncıklar ve kapakçıklar. Ve tam kapakçıkların olduğu yerde kırık. Bu da bir başka zümrüdüanka kalbi. Bunlar insan yontusu değil. Bunlar direkt zümrüdü Ankaların kalplerini çıkarıp Anka Dağı'na, Kaf Dağı'na, Spil Dağı'na bıraktıkları ve bize görünen halleri. Bunlar zümrüdüanka kalpleri. Refik Korkmaz eğitimleri dünyada zümrüdüanka bilincini oluşturdu. Zümrüt Ankalar küllerinden yeniden doğmadan önce, yani yanıp kül olmadan önce kuru dal ve kuru otları, kuru yaprakları toplar, kendisine yuva yapar ve sonra bu yuvanın içine oturur. Güneşin bu kuru yaprak, dal ve otları tutuşturmasını bekler. Bu kuru dal, ot ve yapraklar yanınca zümrüdüanka kalbini çıkarır, yuvanın sol yanına işte böyle bırakırdı. Bakın, zümrüt Anka'nın bıraktığı kalpleri. Burada kırk sekiz tane, kırk yedi tane kalp var.
Ve kalbini bıraktıktan sonra yuva yanar, kendisi kül olur ve o küllerinden bir daha doğar. O küllerinden bir daha doğan zümrüdüanka sizsiniz. Ve oraya bıraktığı kalp, işte bu kalpler sizin kalbiniz. Manisa Spil Dağı'nda tam otuz milyar böyle kalp var. Gelin kalbinizi Manisa Spil Dağı'nda alın, bulun, zümrüdüanka olduğunuzu hatırlayın, hatırlayın. Ne mutlu zümrüdüanka kalbine dokunan insanlara. Ne mutlu sana Refik, zümrüdüanka kalplerine dokundun. Onları suyla yıkadın. Zümrüdüanka ağacının kalbine götürüp göğüs boşluğuna bu kalplerden koydun. Zümrüdüanka ağaçların kalpleriyle buluşmasına vesile oldun. Kalpleriyle hasret gidermesine vesile oldun. Dünyada zümrüdüanka kalbine dokunan kaç kişi var? Şu ana kadar galiba on on iki kişi oldu. O da bizim eğitmenlerimiz. Onlar geldiler burada zümrüdüanka kalplerine dokundular. Ve onlar Manisa Spil Dağı'nın gök kubbeye yakın yerlerinde kalplerini arayıp bazıları buldu gitti. Daha doğrusu kalbini aramaya gelip de kalbini bulamayan bir arkadaşımız olmadı. Adım başı kalp, adım başı. Ve nasıl bir taş? Taş demek olmaz ki. Bakın şimdi bunu ışık altında size göstereyim. İşte herhangi birini alalım. Telefonumuzun fenerine koyalım. Bakınız.
Gelin Manisa Spil Dağı, Zümrüdüanka yatağı. Gelin kalbinizi bulun. Zümrüdüanka olduğunuzu hatırlayın. Come to Turkey, to Manisa City. There is a mountain, its name is Manisa Spil Mountain. Spil Mountain represent Kaf Mountain. Kaf Mountain, it's a fairy tales mountain. I mean, all phoenixes living in Kaf Mountain, in Spil Mountain. According traditional Turkish fairy tales, all phoenixes are living in Kaf Mountain. Kaf Mountain, knowing in all people, Manisa Spil Mountain. Come, Manisa Spil Mountain, come to Kaf Mountain and find your heart. Remember, you are Phoenix. Have a beyond endless poetry day. Hepinize şiir ötesi bir gün ve ömür diliyorum. Refik Korkmaz Eğitimleri, Anka Bilinci. Bu kalp seni unutur mu?